Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Alize iple çalışacağız. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört. Modelimiz sekiz ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. sekiz artı sekiz diye devam ediyor. Ben iki model üzerinde çalışacağım. on altı ilmek ekleyeceğim. Artı dört ilmek daha ekleyeceğim. Yani sekiz ve katları artı dört ilmek arkadaşlar. İki model üzerinde çalışma yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. bir, iki, üç, dört ilmek daha ekliyorum. Bu şekilde modelimizi başlayacağız arkadaşlar. Birinci sıramı ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Ön yüzünde modelimi uygulayacağım. Bakın arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters ördüm arkadaşlar. Kenar ilmeğim iki ilmek ters. Bir düz. Buradan iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. bir, iki defa doladım. iki ilmeği beraber sola doğru örüyorum. Bir ilmek düz. bir, iki ilmek ters. Bir düz. iki ilmeği yer değiştiriyoruz. Beraber düz olarak ördüm. Bir, iki defa artırdım bakın. bir, iki. iki ilmeği sola doğru örüyorum. Bir düz.
bir, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. bir, iki, bakın bu ilmeğimi şöyle üç ters örüyorum. Diğer ilmeğimi de bakın arkadaşlar çaprazlama, e, bakın şöyle ters olarak örüyorum. Buradan iki tane artırmıştık. iki tane ilmek çıkardık bakın. Bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz. Bir, iki ilmek ters. Bakın arkadaşlar. Birinci ilmeğimi ters, bakın çıkarmadan şu ikinci artırdığım ilmeği yine ters olarak örüyorum. İki tane ilmek çıkardım. Bir ters, iki ters. İki ilmek düz, kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki ilmek ters. Buradan iki ilmeğimi şöyle sağa doğru beraber yerleştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın. Düz. Bir artırdım. Bir düz. İki düz. Bir artırdım. İki ilmeğimi de sola doğru beraber örüyorum. Bir, iki ilmek ters. Yine burada da aynı işlemi yapıyoruz. Düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Bir düz, iki düz. Bir artırdım. İki ilmeği sola doğru beraber ördüm. İki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmek düz. İki ilmek ters. üç, dört, beş, altı ilmek ters ördüm bakın burada. iki ilmek düz. altı ilmek ters. Yani tersleri ters, düzleri düz örüyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve iki ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz. iki ilmek ters. altı ilmek düz.
iki ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Aynı şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz öreceğim. Bakın modelimin ön yüzündeyim. Şöyle birinci modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve iki ilmek ters. Buradan bir düz, bakın iki ilmeği yer değiştiriyorum. Düz olarak ördüm. Bir artırdım. Şöyle artıralım arkadaşlar. bir, iki. iki ilmeği de sola doğru birlikte ördüm. Bir düz, bir ters. iki ilmek ters ördüm bakın. Burada yine bir düz, iki ilmeği yer değiştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Bir artırdım. Pardon, iki defa artırdım. İki ilmeği de sola doğru birlikte ördüm. Bir düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve arka yüzünde gördüğüm şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum arkadaşlar. Bakın burada bir ters, diğer ilmeğimi de yine şöyle ters olarak örüyorum. Burada iki artırmıştım. İkisini de ters ördüm bakın. Tekrarlayacağız şimdi. iki düz, iki ters, bakın bir ters, diğer ilmeğimi de şöyle bakın iki, bir, iki ilmek ters, iki düz, kenar ilmeğim düz. Bakın iki, yani ikinci modelimizi de başlangıcını yapmış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle daha önce çalışma yapmıştım ben bakın. Çok güzel bir model. Anne yeleği, çeyizlik yelekler, bebek örgülerinde kullanabileceğimiz muhteşem bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.